Şu otları burada ne diyorlardı? Leor. Leor. Çok pis kokuyor. Sise bakın arkadaşlar. Hiçbir yer görünmüyor. Bakın. Çayır götürüyor bak onlar. Kask da takmış, aferin. Ay, çok kötü yollar, bakın yollara. Her yer böyle. Ah, ah. Çok iyi. Evet, Kavalik Yaylası'na geldik. Burası Kavalik. Ay, yollar güzel olsa da güzel çeksem sizi. İneklerle yürüyerek gelirken bu Kavalik'te mola verirlerdi, değil mi Abdü? Meşhur kahvesi, çay ocağı. Şurada da bakın arkadaşlar, yaylada mezar. Bakın. Az yavaşlar mısın? Bakın. Bir kimdi bu?
Mekanı cennet olsun. Acaba yayladan mı öldü kaldı, yayla sevdiği için buraya mı getirdi gömdüler? Bir tek mezar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kavalik Yaylası'nda. Ya burada öldü, burada kaldı, burada defnettiler. Vasiyeti mi öyleydi bilemiyorum. Bazıları çok seviyor yaylaya da ölürsem beni yaylaya gömün diyorlar. Defnedin. Gürgen ağaçları, güzellikleri. Şu ev değil mi? Burada mı kalmıştınız? <laughs> Ava mı girmiştiniz o zaman? Kayalara bakın. Ya arabada ancak bu kadar çekebiliyorum yollarda. Yollar da çok bozuk yani. Öbür. Bakın burada sonbahar geldi. Şuradan da Çeşmecik yolu. Eskiden yaya ineklerle yürüyerek gelirlerken oradan doğru gelip bu yoldan yukarı şöyle Kavali'ye giderlerdi. İşte o Kavalik dediğim yerde mola verirlerdi. Yollar çok bozuk olunca bakın arabada çok sallıyor. Çekemiyorum ama yine de size göstermek istedim bu yolları. Eskiler. Bu yollarda anıları olan izlesin. Çöşmecik derler, çöşmecik. E kız çöşmecikten ugarı vardık gittik Yeyli'ye. <laughs> İşte o meşhur Çöşmecik yolu bura.
Yaylalarımızın, köylerimizin güzellikleri. Küçük küçük şelaleler. Bakın oradan bile akıyor. Rabbime şükürler olsun.
Bu geçiyor.
Bir tane daha şelalemiz var. Nereden aşağı geliyor? Arkadaşlar bakın durmadan bakın hep şelalecikler. Bakın burada da bir tane. Üçüncü bu. Karanlık oldu ormanın içi. Şuradan da akıyor. Bakın. Allah'ım susuz bırakmasın. Susuz yani bir hayat düşünülemez. Bakın orada çay bahçesi. Her taraf çay. O tepe rampayı aşağı çaylık bakın. Şura çaylık. Karşısı çaylık. Çuvalları doldurmuşlar. Kömre dökecekler bahçelere. Bak burasıymış evi o gelenin. Biz yayladan aşağı gelen motorun evi buraya herhalde bakın. <laughs> Oo, deniz. Burası Kıranköy. Çaylıklar. Çaylık, fındıklık. <laughs> Kulaklarım tıkandı. Ah, aşağı indikçe. Kıranköy İlköğretim Okulu. Burası, bundan Kıranköy'ünden sonra Tarlacık Köyü.
Araba rahat etti. Sallana sallana yayla yollarında. Şimdi bir tane daha camiye çıkacağız. Öyle geliyor bana ya. Odun. Herkes odun kesiyor. Kış geliyor arkadaşlar. Sanki bir tane daha cami var. Onun yanından geçeceğiz gibi geliyor bana. Bir tane camiden geçtik ama. Oradan da Ballı Köyü. Ama aa evet bak. Şu camiyi diyordum Abdül. Oradan da Ballı Köyü'ne gidiliyor. Bak şu cami. Evet doğru geldik. Şuradan da Ballı Köyü'ne gidiliyor. Bak bu yoldan. Şöyle de Ballı Köyü'ne. Şimdi Kırangöy'ü köyüne. Sonra da şu karşılar ne oluyor Abdü? Karşı köyler.
Tek. Ne kadar güzelsin sen tübecik. Tarlacıköy yukarı cami orada göründü. Ay. Araba kıpraşma. <laughs> Kolum sallanıyor. Evet, Tarlacık köyü yukarı cami burası. Aa, Ayşe. Kız Ayşem. Keşke duraydık yanında. Hani yaylada girmişler diye bize. Evet, Tarlacık köyüne geçiş yaptık. Havacım Ayşe odun keserdi orada. Fındıklık ayaklardı. Emineciğimin evi. Evet, İfaket halamın evi. Dilekçiğimin baba evi. Selam olsun sana Dilekçiğim. Osman amcan, Osman Baş. Dileğimin kayınpederinin evi. Baba evi aşağılarda. Baba evi bize yakın Dilek'in. Şimdi buradan sonra da Hacıköy'üne geçiş yapacağız. Alayoğlu, Çepnioğlu Mahallesi. Evet, şimdi şuradan bakın deniz nasıl görünüyor. Hacıköy Mahallesi'ne döneceğiz. Böyle devam edersek Tarlacık aşağı camiye, böyle Hacıköy'üne.
Çok özür diliyorum. Araba sallandığı için elim sallanıyor. Deniz. Ay. Neyse arkadaşlar, evde buluşmak üzere. Vakfıkebir Devlet Hastanesi'nden Beşikdüzü'ne doğru bakış. Nereye gidiyorsun? Heh. Yayladan geldim dün. Akşam annemin yanına geldim. Bugün yine anneme geldim. Hava çok kötü arkadaşlar. Ayağım bozdu. Anne, ayağım bozdu.
Lodos'tan geldi.
Ha, nereden geliyor?
Lodos'tan.
Aynen öyle.
Lodos'tan geldi. Evet ya.
Yaylayı kar yağışlı almış anne. Durdum durdum. Kar yağışını göremeden aşağıya geldim. İyisin, iyi. Bak ne kadar güzel görünüyorsun.
Vay, Allah'ıma çok şükür olsun.
Annem enfeksiyondan yatıyor arkadaşlar. Kapı çalındı. Yemek şey baktı herhalde burada. Gülümse. Yüzünü asma.
Gülemiyorum ama.
<laughs> Gülümse.
S, S.
Bıyıklı kardeşim. <laughs> Hiç yakışmıyor bıyık kardeşime diyorum ya.
Çok güzel ya.
Sen beni bıyıksız görmeye alıştığın için.
Aynen öyle, bıyıksız görmeye alıştım onu şimdi.
Şapkamı da takan babam şapkasına bak ben.
Çok tuhaf geldi bana bıyıklı hali.
Ben de ilk kestimde öyle geldi bana.
Değil mi?
Yavru Düzlükte yavru var ya, onun bıyıkları.
Şimdi buna alışırız. Şimdi buna alışırız. Yarın kestirdiğin zaman da kötü gelirsin bize. Öyle. Çok kötü hava. Ayağım bozdu, ayağım.
Ay, eskilerimizin deyimiyle ayağım bozdu.
Ayağım bozdu uşaklar.
Ayağım nasıl?
Ayağım nasıl, çayırı sereceğim. Öyle diyorlar.
Rahmetli Adiyalı'da yaylada ne dedi? Ayağım uşaklar ayağım geliyor gene. <laughs> Ayağım geliyor ya.
He he, ayağım geliyor. Artık yağmur gel.
Ali, Ali emice, Zehra bu. Ne yapayım, seveyim mi ne değilsin.
<laughs> Ay bir de öyleydi evet. Hani büyük, daha büyüklere tanışılırdı. Çayırı sereyim mi ne dersiniz? Ay işte günler. Beşikdüzü görünmüyor bakın. Bu kadar sis gibi orası. Odalar dolu.
Allah buralara düşürmesin, burası da bırakmasın.
Amin.
Allah tüm hastalarımıza şifa versin. Bak karşı odada da birisi yatıyor, ışığı yanıyor.
Amin.
Amin amin.
Şafi isminden şifa ver ya Rabbim tüm hastalarımıza.
İşte iyisi değil.
İşte ilacını verdim.
5.30'da hangi ilacın vardı anne?
Onu
Şeker ilacım var da.
o
Nerede ilaçların?
Tansiyon ilacım ama dursunlar şimdi şey.
Ama 5.30'da dedi. 6'ya geliyorsun.
Gelsin ben gelirim dedi. Sonra hemşire ölçecek de bir akşam tansiyonum da var, bakalım atacak mı yok.
arayan sen, arayan bacımı, arayan.
Ha.
Yok yok, arama arama.
<laughs>
Abi
Fırcalar bizi, o kimseyi bırakmak istemiyor, istersin görmüyor.
bir şey yok.
Evet, Elif'e bakıyor anneme.
Ha orada ilaçlarım. Bir başa şeker ilacımı ama gece.
Geceyi saat geceye fırcalar bize.